Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizler için Özge Yağız'ın annesi Filiz Hanım'dan yepyeni paylaşımla sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Filiz Hanım Özge Yağız'ı paylaşarak kızına al ömrümü kat ömrüne sözlerini yazmış ve kızıyla birlikte biliyorsunuz aynı evde kalıyor Özge Yağız ve birlikte resim çektirmişler ve anne kız resimlerini paylaşmışlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım Yemin dizisinin 3. sezonunda biliyorsunuz Özge Yağız olmayacak ve Özge Yağız olmayacak. Özge Yağız belki Gökberk Demirci için sete gelir ve setten kareler, kamera arkası tabii ki kareler çektirirler ve ben de sizler için sunarım arkadaşlar. Ve Özge Yağız'ın yeni sezonda projeleri olacak. Bakalım yeni sezonda hangi projeler yer alacak ve herkes Özge Yağız'ın yeni projesini beğenecek mi? Özge Yağız biliyorsunuz güzelliği ve çok güzel yüzüyle çok beğeniliyor ve bakalım yine beğenilecek mi? Şimdilik hoşça kalın.